İyi günler. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden Komiser Selim, Başkomiser Orhan.
Evet.
Sedef Ergil ile ilgili birkaç sorumuz olacaktı. Girebilir miyiz?
Bizim o konuda söyleyecek hiçbir şeyimiz yok memur bey.
Konu o kadar basit değil hanımefendi. İçeri girebilir miyiz?
Buyurun. Buyurun.
<clears throat> Bu kadar sıkıntılı bir konuyu tekrar açtığımız için üzgünüm.
Ama biz yine de olanları sizin ağzınızdan dinlesek.
Kızımın Levent diye bir arkadaşı vardı. Bunlar bir cahillik yapmışlar. Önlem almadan birlikte olmuşlar. Sedef hamile kalmış. Kızarım diye bana söylememiş. Levent'le birlikte bir muayenehane bulup sessizce bu işi halletmek istemişler. Fakat operasyonda virüs bulaşmış. Bunun sonucu Sedef'in böbrekleri iflas etti. Emboli sonucu tekerlekli sandalyeye mahkum oldu. Bu durumdaki bir insan bırakıp da gidilir mi? Levent bırakıp gitti. Hem bunun hem kürtajın etkisiyle kızım depresyona girdi. Yurt dışından tedavi için ilaç getirttim. Bir gece ilacın tamamını yutmuş. Sabah kalktığımızda ölü bulduk. Olaydan sonra oğlum Berk de kendine gelemedi. Ben size bir kahve yapayım.
Pardon, ben de lavaboyu kullanabilir miyim acaba?
Tabii ki koridorun sonunda. Olaydan sonra oğlum Berk de kendine gelemedi.
Berk! Berk'ti değil mi?
Evet, buyurun.
Gelsene biraz ya, sohbet edelim. Ya da gelemiyorsan biz gelelim. Ha?
Pardon, biz seninle bir yerden tanışıyor muyuz acaba?
Yok, pek sanmıyorum senin tanıştığını.
Aa, başkomiserimin partideki tekerlekli sandalyeli. Ama senin maske vardı galiba suratına, değil mi? Biz ondan çıkaramadık.
Ama Berk yakışıklı çocuk ya. Maskeye ihtiyacı yok. Değil mi Berk? Parti çocuğu Berk.
on bir Haziran gecesi. Neredeydin?
Evdeydim.
Evde miydin?
Hı hı.
Ya tamam oğlum ya, korkma, söylemeyiz annene. Hadi neredeydin? Partide miydin? He? Bak şimdi fotoğraf göstereceğim, ona da Photoshop diyecek değil mi? <laughs> Ha, göstereyim mi?
Göster.
Bak. Vallahi aynı model. Vallahi aynı model değil mi?
Evet, fotoğrafta bir tekerlekli sandalye var.
Berk sen böyle partilere hep tekerlekli sandalyeyle mi gidersin ya? Ha? Ha. Kız atmak için mi ha? Arabaya kız mı atıyorsun ha? Belki de birilerini taşımak için ha? Hep birilerini mi taşıyorsun sen bu arabada böyle? Ama Berk alışık birilerini taşımaya. Ablasını taşıyordu çünkü hep, değil mi Berk? Değil mi?
Siz polis değil misiniz? Böyle ins- etrafta kötürüm insanları yukarı aşağı sallayıp duruyor musunuz? Yani başka işiniz yok mu sizin?
Evet, ben kötü polisim, o iyi polis.
Nasıl bir şeydi ablanı kaybetmek ha?
<laughs>
Bu seni çok üzdü değil mi?
Çok eğlenceliydi.
Ha, ablan ölünce e, Levent'i şikayet etmek için karakola gittin ama seni kimse ciddiye almadı. Niye? Çünkü ablan kendini öldürmüştü değil mi? Ha? Ablan artık aynaya bakmaya bile dayanamıyordu. Ha? Öyle mi?
Sana bir şey diyeyim mi oğlum? Ablam bence hepsini hak etti ya bunların. Vallahi bak. Sonra hala Levent Levent diye ağlamaya devam etti ama değil mi?
Bak ablam hakkında bir şey söylemeden önce biraz dikkatli olsan iyi edersin, tamam mı?
Koruyamadın oğlum ablanı. O sana güvenmişti.
Oğlum ne cins karıymış lan senin ablan da böyle. He? Hem git sen onun bunun altına yat, sonra da intihar et. Ya ama cezasını çekmiş hocam ya. Baksana önce kürtaj, sonra tekerlekli sandalye, sonra gitmiş intihar etmiş. Ya yazık olmuş ama ya. Sedef'in de gideri varmış hocam. Vallahi gideri varmış.
Ablam hakkında doğru konuş, tamam mı?
Yalan mı lan? Yalan mı oğlum? Gidip onun bunun altına yatıp sonra da kendini öldürmedi mi? Ulan ne zayıf ne çaresiz karıymış lan senin ablan. He?
Ablam zayıf değildi, tamam mı?
Niye intihar etti oğlum o zaman? Niye intihar etti lan?
Etmedi lan, etmedi. Ben öldürdüm.
Tamam, tamam.
Etmedi lan, ben öldürdüm lan. Ben öldürdüm, intihar etmedi lan. Etmedi lan.
Tamam Berk.
Ben öldürdüm.
Tamam.
Ha? Ben öldürdüm lan.
Tamam. Tamam Berk. Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Sakin ol, tamam.